Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte doğal temizlik malzemesi yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler limon kabuğu, portakal kabuğu, eşit miktarda su ve sirke ve bir adet boş cam sil kutusu. Bu, bu karışımı yapmak için ilk başta limon kabuklarını cam sil kutumuzun içine atıyoruz. Şimdi portakal kabuklarını atıyoruz. Portakal ve limon kabuklarını at- atmamızın amacı e, sirkenin kokusunu azaltmak. Bunları attıktan sonra e, huni yardımı ile suyumuzu ve sirkemizi içine döküyoruz. İkisini de döktükten sonra cam silimizin ağzını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra iyice çalkalıyoruz. Bir süre, bir süre çalkaladıktan sonra e, karışımımız hazır oluyor. Karışımımızı hazırladıktan sonra e, aynayı, camları, kirli yerleri, yüzeyleri silebiliriz. Şimdi örnek olarak burayı silelim. Gördüğünüz gibi şu anda temizlendi. Hazırladığımız bu malzemeyi böyle durumlarda kullanabiliriz.